Catch 'em all.
Bayıldı bir tanesi. İkisi de öldü. Canım da kalmadı ya.
Can bas can. Sonra loot'a dalarsın. Acele etme.
<laughs> Gel gel Ömer gel.
Öncelik candır. Unutma bunu.
Sonra Canan değil mi?
Valla oo bana sıkıyor.
Nerede ya? Ha gördüm.
Nereden sıkıyor?
Ama nerede? Arkadan mı inmiş?
Abi arabaya dönün, yerimiz hiç iyi değil.
Bence de bak şu karşı tepeye alalım abi.
Dön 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 dön.
Şu karşı tepeye alalım.
Dön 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 dön.
Marked a location.
Aynen.
Emirhan gel bu tarafa Emirhan.
Arabaya arabaya.
Emirhan ne yapıyorsun ya? Oo beni bayıltacak adam.
İleri al arabayı, ileri al gel.
Evet.
Önde de birileri var. Önde de birileri var. Bin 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 bin. Ah.
Tepeye çık abi, tepeye çık, tepeye çık abi. Abi tepeye çık.
Nerede? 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 Aldı, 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 aldı.
Çok iyi, onlar birbirine girdi. Boş ver girsinler.
Bir almaya gidelim.
Bu dropta da adam olabilir. Hazır olun.
Drop'u aldılar ya.
Enerji kim istiyor?
Ben istiyorum abi lan.
Tamam. Burada kastı. Atıyorum şuraya.
Büyük ihtimal o yanımızdan geçen beyaz araçtakiler tepeye doğru gitti.
Ben mi alacağım? Yok, yok.
Emirhan ver lan. Enerji mi lan?
Tamam.
Abi şuralara falan bakın işte.
Araç geliyor.
Bak, bak, bak.
Aldım aldım tamam.
Adamsın abi.
Ne ara aldın abi ya?
Ben daha fight'a girerken aldı adam.
Ben yine yapıyorum.
Ay maşallah.
Ya ağzını açacağım, gözünü aç.
Kar var, sekiz x var. Kimde yok bir şey.
Ana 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 sekiz yok.
Emirhan kar var mı? Oo arabadan sıkıyor.
Gel gel.
Şimdi karabana
O alan iyi bizde ya. A alan bizde, sıkıntı yok.
Oo çok iyi. Çok güzel.
aslında zaten
Karşıda adamlar.
nerede?
Yer var mı abi? Info.
Aha biri gidiyor.
Aha.
Nerede ben göremiyorum.
Yedi bir tane.
Motorla gidiyor.
At,
O adam ara, korkudan arabadan atladı.
Öldü. Motorla giden öldü.
Adam kork.
at, adam sırt üstü yattı lan.
O diğeri de bayıldı.
Sanki ben niye göremiyorum?
Oh.
Abi şurada adam, şurada bak. Abi A V M. Bak tam orada bak, görüyor musun?
Marked a location.
Yedi bir tane adam şuradan.
Marked a location.
İşte bu bayılttı.
Ne? Bir tane vurdum.
Al şunu koçum.
Öldü.
Tamam. Gitti.
Tamam, iki mi kaldı şimdi?
İki kaldı.
Kanka şu yukarıdan sıkanlar vardı bize. Onlar ne oldu?
Arabayla gitti.
Abi onlar buraya geçti işte, araçla geçtiler ya.
Ha onlardı değil mi?
Aynen. Baksana sis attılar zaten.
Buraya bir drop.
Aa orada bak, ağacın kenarında bak. Oo.
Lan onlar da bir aracı alıp gelebilir mi?
Nerede o?
Hangi?
Bak biri şuradan atıyor abi. Şuraya bakın.
Marked a location.
Ben bir cam basıyorum.
Aa gördüm. Gördüm. Abi kamuflajı var.
Aracı bırakmayın.
Sen ya. Hepimiz yokuz yani.
Abi aracı alıp gelin biriniz. Alan geliyor.
Alan, alandayız zaten ya. Ha gördüm yerine. Bir tane yedi.
Hala göremedim adamı.
Abi işaret attım ya.
Hadi o bir tane atsana ya.
Şu ağacın arkasındaydı en son ama orada duruyor mu hala bilmiyorum.
Marked a location.
Buradaydı bak.
Onun pek canı yok.
O ağacın arkasında değil mi? Doğru attım.
Aynen.
Ama bundan hariç bir kişi daha var herhalde abi, ben size söyleyeyim. Aynı ekip olmayabilirler ya.
Alan geldi. Gelin.
Araca binin. Böyle gelebilirsiniz.
Biraz yaklaşın oğlum.
Hadi. Gel tepeye alalım gel. Dur. Oradan sıkıyorlar. Sanki önümüzde de olabilirler. Sen sıkmaya hazır ol aynen. Evdeler.
Raşla raşla bin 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 bin.
Nere?
Bayıldı ya biri.
Ya biri bayıldı da kaç kişi var içeride bilmiyoruz Ömer.
Kanki. Ha.
İndi adam. Abi.
Bitir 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 bitir.
O bitti bitti. O bitti de evde biri var mı?
Ayak sesi yok.
Bilmiyorum.
Aha.
Sanki birini gördüm.
Evet evet yukarıda biri var gibi.
Eve giriyorum.
İşaret bir şey var lan.
Aynen ben de buldum. Attılar mı bilmiyorum da. Dur bakacağız.
A V M var.
Alırım. Ya gerçi bu saatten sonra.
İşaret fişeği var.
Ömer yukarıda sanki biri vardı gibi geliyor bana ama.
Aşağı atlamış da olabilir. Arkandan dolaşıyor da olabilir.
Öldürdüm.
Alan kötü vurur gel.
Alan geldi.
Kanki araca gel, araca gel.
Tamam geliyorum bir dakika. Şunu bırak. A V M'yi ver.
Sanki ölüyorum ben.
Mermi de alamadım.
Var bende, var var. Can basmam lazım.
A V M mermisi.
Tamam veririm veririm de can basmam lazım. Burada bir can basalım.
Aa, araç gördüm Ömer.
Önümüzde. Yerimiz hiç iyi değil ha. Gel araçla araçla. Ya da böyle mi?
Bence iyi Ömer. Alırız onu. Aha, alırız alırız.
Tepeyi mi aldı?
Aynen.
Kaç kişiydi?
Tek ya.
Aa bir, bir kişi kalmış.
Ha.
Tamam. Canları fulle.
Bence sekizi geri çek abi.
Öldü.
Bunları uzun namlulu var sende herhalde. Duruyorlar değil mi orada?
Sessiz.
Önümüzde çatışıyorlar.
Çatışıyor onlar.
O demin.
Dur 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 burada dur. Adamlar buraya geliyor.
Acele etme. Acele etme bekle.
Bir baygın var.
Tamam. Öldüler öldüler.
Hepsi öldü. Bir tane sis atmış. Bir numara bize doğru gelebilirsin.
Kıt yok mu? Geliyorum.
Yer yok ki. Gördüm.
Bana mı? Destek.
Bana bana bana. Bomba attı. Kanka buraya geçmesine izin vermeyin oradan. Ben dipte kaldım.
Bir kişi mi? Kaç kişi var?
Kanka iki kişi.
İki numara arkanda dikkat et. Sis attığım yerden de gelebilir.
Dedi bir tane. Canaz onun Muhammed. Bas Canaz. Bir kişi mi? Bomba atıyorum. Abi bu ne ya?
Bu taraftan sana doğru geliyor. Siyahlı arkanda.
Rushlayalım gel yan yana gidelim. Turan taktiği. <laughs>
Uzaktan, uzaktan doğru gidiyorum zaten.
Hadi ben ortadan gidiyorum.
Ay araca bindi.
Hah geliyor. Yemi yedi.
Geliyor mu? Bir numara burada onu.
Kanka o adam burada.
Aa buradaki adamı vurdu o zaman.
Gel gel o adam burada. Şu yukarıda.
Ben şunun lootunu bir alayım. Dürbün lazım. Gel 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 şu adam burada. Kilim yok ya. Bu ne ya böyle? Böyle
Öldürdüm.
Mami dürbün bulursan alırım.